Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma, bahçeme, tarlama hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ne var ne yok, nasılsınız arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Bizi de soracak olursanız dün gece bize olanlar oldu. Vallahi şuradaki tuğlayı alayım. Dün gece gelincik mi, sansar mı, ne olduğunu bilmiyorum. Bu da alçak geldi ya. Ay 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 ay. Dün gece gelincik mi, sansar mı arkadaşlar? İnanın ne olduğunu bilmiyorum. Dün akşam, dün sabaha karşı sabah 6'da Efe geldi. Elinde horozla. Birden afalladım böyle, uyandım. Efe, ne oluyor Efe dedim. Anne dedi, mundar olmasın dedi, bıçak ver bana dedi. Sabah 6, eyvah dedim, çocuk geç mi kaldı okula? Ne horozu ne bıçağı dedim, ne oluyor? Okul diyorum, işe. O da dedi ki anne dedi, vallahi dedi ne bilmiyorum ama dedi. Önce dedi ki bizim değil ama dedi, mundar olmasın sonra bulursun sahibini dedi. Keseyim. Oğlum dedim bu bizim. Yok anne bizim değil. Annem dedim bizim. Hani hindilerle birlikte çiftlikten bir sürü tavuk civcivi de almıştık ya. Son bir tane kalmıştı. İşte o bir taneyi arkadaşlar dün gece ne boğdu bilmiyorum. Bir şey dün gece bunu boğazını sıkmış. Ondan sonra Efe de dedi ki anne dedi, bıçağı getir de keseyim dedi. Yaşıyordu. Yaşıyordu arkadaşlar. Vallahi çok üzüldüm. Daha küçük çünkü. Daha ufacık bir şey. Efe de kesti. İyi ki. Efe de nasıl bunun çığlıklarıyla uyanıyor Efe. Ondan sonra hemen ön evde yatıyor ya Efe. Hemen ön evdeki çelik kapıyı açıyor. Açtığı gibi bu bahçe kapısının önünde bağırıyor. Neydi diyorum, ne yaptı diyorum, hani ne boğdu görmedim anne diyor. Ama diyor bağırmasına gittim ben diyor. Efe görmemiş. Daha tazecik anam, civcivlikten yeni çıktı daha. Yazık günah. Şimdi bunlar nasıl oluyor? Şimdi diyeceksiniz ki Gülizar Hanım bunlar kümeste değil mi? Nasıl oldu? Arkadaşlar bunlar akşam, daha akşam ezanı okundu mu hemen şeyin altına giriyorlar, paletlerin. Var öyle birkaç tane.
Paletlerin altına giriyorlar. Paletlerin altından da bir daha biz çıkaramıyoruz. Mümkün değil. Paletlerin altından bunu almış. Bir de merak ediyordum ki acaba diyordum nasıl bir şey olacak bu. Cinsi ya. Cins hayvan bu. Acaba dedim nasıl bir şey olacak. Yazık oldu ya. Hemen aklıma şey geldi. Hani geçen gün diyordum ya birkaç tane horoz ötse bir tane horoz canım çekiyor diyordum. Dedim ki Allah da dedim nasıl hemen dileğimi kabul etti. Dileğimi bu şekil kabul etti demek ki. Yazık. Daha küçücük, daha küçücük. Ah ah. Şimdi diyeceksiniz ki Gülizar Hanım onun etinden ne olacak? Yahnisini yaparım arkadaşlar. Suyunda pilav yaparım. Ziyan etmeyeyim. Ziyan olmasın. Hep para verdik de aldık. Dünyanın yemini yedirdik. Ziyan olmasın. Bir de çocuk sabahın altısında mundar etmemek için bayağı uğraştı. Geldi bizi uyandırdı. Bıçak aldı, kesti, verdi. Efe'nin de emeği var şimdi. Onun da emeğini yok etmeyeyim. Bir de severim biliyorsunuz. Kollarımın da hiç gücü yok, hiç. Hayvan daha etlenmemiş. Diyorum ya daha civcivlikten yeni çıktı. Neresine etlenecek? Anca büyüdü. Ama ne bilmiyoruz işte arkadaşlar. Ya sansar ya gelincik. Şimdi o paletler yine duruyor. Bu akşam yine paletlerin altına girecekler. O alıştı artık, o durmaz. O gene gelir. Bari bu akşam ahıra gitmeden hepsini kümese kapatayım da öyle gideyim. Saat 5'te kapatayım, ne yapayım? Yarın da paletleri keseceğiz ama hepsini bitiremeyiz.
Bugün de odunluktan yer açacağım arkadaşlar. Daha ahırımız, odunluğumuz çatısı olmadı. Çatısı olmayınca odunlarımızı nereye koyacağız? Şurada arkadaki ardiyeyi toparlayacağım bugün. Konserve şişelerini öbür eve götüreceğim. Odunluğun köşesindeki malzemeleri oradaki rafların üstüne koyacağım. Oralarda odunlara yer açmam lazım. Yoksa kaldık meydanda yani. Odun koymaya yerimiz yok. Daha kış geldi, havalar soğudu. Ne zamana kadar klima yakacağız? Klima da soba gibi ısıtmaz. Havalar birden soğursa böyle güneşlik gider gider ama birden soğursa kalırız ortada. Eşime dedim sen kes dedim. Ben odunlukta yer açayım. Bakalım yarın kesecek. Siz ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Sizlerde ne var ne yok bakalım. Olsaydı kocaman horoz o zaman kesseydik daha güzel olurdu ama olmayınca ne yapacağım? Efe dedi ki anne dedi ben üzüldüm şimdi. Anne dedi en azından dedi mundar olmadı boş ver üzülme dedi. Vallahi arkadaşlar bunu değil de paçalılardan birini alsaydı bu kadar üzülmezdim. Bu çünkü büyüyecekti, kocaman horoz olacaktı. Paçalılar yer elması gibi. Ne yumurtaları yumurtaya benziyor. Ne de kesip yenilecek ete oluyor. Bu da sırf tüymüş. Şimdi sıcak suya koysaydın diyen her horoz yolduğumda aynı şeyi duyuyorum. Sıcak suya koysaydın daha rahat yolardın. Arkadaşlar bir tavuğu sıcak suya sokup da yıkadığınız zaman o tavuk mundar oluyor.
Çünkü niye diyeceksiniz? Ben tavuk fabrikasında çalıştım. Sağlık Bakanlığı bile helal yolum, yani pardon kuru yolum derler. Kuru yolum tavsiye ederler ve tavuk fabrikalarından da kuru yolum yapmalarını isterler. Ben tavuk fabrikasında 1,5 sene çalıştım. Biz bunların hep eğitimlerini aldık. Dediler ki eğer bir tavuk sıcak suyun içine girip çıkıyorsa bütün bakteriler, çünkü bağırsakları içinde ya, o ısınmayla, o tepkimeyle bütün mikroplar ete geçiyormuş. Ben büyüklerimden de hiç sıcak suya koyup da yolduklarını görmedim. Benim büyüklerim de hep böyle kuruyorlardı arkadaşlar. Ne zaman horoz yolsam o tavsiyeleri duyuyorum. Ben de ne zaman horoz yolsam anlatıyorum. Diyorum öyle değil böyle. Yanlış olan sıcak suya sokmak çok yanlış. İçinde şimdi bunun bağırsakları var. Sıcak suya soktuğun zaman ısınıyor. Bütün mikroplar ete yayılıyor. Bir de bu kıl köklerindeki, kılın üstündeki şeyler, mikroplar. Bunlar hep ete yayılıyor. Arkadaşlar bir de bu cins de çiftlikten aldık demiştim ya. Bu cins Efe de boynunun yarısını kafasında bırakmış keserken. Uyku sersemi ne yapsın? Gene o kadar akıl etmiş, aferin oğluma. Annemler uyuyor deyip de bir kenara da atabilirdi. Anne diyor yaşıyor diyor. Yaşıyordu ama yere bıraktığımızda yürüyordu ama yani yaşamaya devam etmezdi. Yaralamıştı çünkü boynunu. Efe belki de bilerek mi şey yaptı acaba? Boynunu sıkmıştı ya. Belki de bilerek derin kesti. Şimdi bunu tütsüleyeceğim. Tütsüledikten sonra içini temizleyeceğim.
Ben derisini atmıyorum arkadaşlar. Derisini niye atmıyorum? Bütün yağsı, lezzeti derisinde. Bunu ben haşlayayım. Haşladıktan sonra didikleyeyim. Bir pilav yapayım. Horozlu pilav. Akşama. Dün sofra bezi diyorum. Çekyat örtülerinin fiyatlarını soran olmuş. Vallahi arkadaşlar o gördüğünüzün her şeyini, her birinin tanesi 100 lira. 100 liraya aldım çekyat örtülerini ben. Eşim de bugün mesaiye gitti. Mesaiye gitmeseydi odunları kesecektik. 2 günde keserdik. Doğalgaz almayanlar odun kesiyor. Çoğu insan aldı ama. İnşallah biz de alırız arkadaşlar. O kadar maliyetli ki. Üstüne bir de ahır yanınca alamadık. Bu mübarek hayvan hiç mi bir şey yememiş ya? Mesela hindilerle beraber aldık biz bunu. Bir de çok yiyen bir hayvandı yani.
5-6 aylık. Fabrikalarda 40 günde yetiştiriyorlar. Bir de düşmeyeyim. Zaten ne belimde derman var ne bacaklarımda. Yaşıyorum ama öylesine. Kendisi beyaz, ayakları siyah, bacakları. Bunlar kocaman oluyorlar normalde. Büyüseydi. Büyümeye fırsat kalmadı ki. Gene olsun suyuyla muyuyla bir tencere tavuklu pilav çıkar. Horozlu pilav. Gene aferin oğluma valla. Ağaç kesiyorlar galiba arkadaşlar. He. Ağaç kesiyorlar, ağaç. Ben bunu biraz daha detaylı gene temizleyeyim. Ondan sonra tütsüleyeyim. İnce tüyleri de var çünkü. Şöyle temizledim arkadaşlar. Ufacık bir et çıktı. O da dediğim gibi kaynatırım. Kaynattıktan sonra da etlerini didiklerim. Suyuyla çıkan etiyle birlikte pilav yaparım anca. Anca ona yeter. En azından ziyan olmadı.
Biraz maydanozla dereotu alacağım arkadaşlar. Şey yapayım. Biraz da pırasa. Kaygana yapacağım mısır unundan. Elif'le biz daha kahvaltı yapmadık. Ahırdan geldim. Horozu yoldum. Neredeyse öğlen oldu. Vakit de öyle hızlı geçiyor ki. Koşa koşa geçiyor saatler, inanın. Gerçekten şaşırmış bir durumdayım. Bir işe girişiyorsun, bir bakıyorsun akşam olmuş. Bazen yetiştiremediğim zaman da üzülüyorum. Hani olduğu kadar diyemiyorum artık. Çünkü çoğu şeyler kalıyor. Yapmak istediklerimi yetiştiremiyorum. Yoruluyorum. Bedenim yoruluyor. Dinlenmesen olmuyor. Dinlensen işler kalıyor. Bir sürü bir sürü sıkıntı. Eşime söylüyorum da eşim diyor ki aman diyor. Olduğu kadar diyor. Dedim doğru diyorsun da bunu bana anlatabiliyor muyuz yani? Ben anlamıyorum bunu. Bir de ben kendime bunu anlatabilsem olduğu kadar. Ama otu da koparmışım. Otu atayım derken dereotunu da attım. Ben ne zaman buraya geleyim, benim hindiler aynı benim çocuklarım gibi peşime düşüyorlar. Guluk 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 guluk. Biraz da maydanoz alayım da. İçine de süt koyarım, yumurta koyarım. Mis gibi kahvaltıya. Ay. Geçen yaptığımda tabii hepsini yememiştim. Kalmıştı biraz. Onu da Elif yedi okuldan gelince. Sonra geçen gün dedi ki anne dedi çok güzel olmuştu. Yine yap. Ben de hazır kahvaltıdayız. Elif'le beraber. Dün de Efe'ye normal krep yaptım. Kendim kahvaltı yapmadım ama Efe'nin kahvaltısını hazırladım ben giderken. Krep yaptım işte. Kahvaltılıkları çıkardım. Onu da aradım, dedim ben gidiyorum. Sen dedim kalk kahvaltını yap. Kalkmış kahvaltısını yapmış. Bulaşıklarını yıkamış. Yeter bu kadar. Biraz da pırasa alayım. Pırasayı ben seviyorum mısır unuyla.
Şöyle yapraklarından, yumuşak yerlerinden alayım. Bu kadar yeter. Çok yapmayacağım sonuçta. Arkadaşlar. Şöyle size etrafı da çekeyim. Ondan sonra videomu sonlandırayım. Bugün de böyle oldu arkadaşlar. Gitti beyaz horozum. Onu bir takipçim tavuk yazmıştı. Yok arkadaşlar, tavuk değilmiş, horozmuş. Çünkü kestiğimde fark ettim, anladım yani horoz olduğunu. Tavuk farklı oluyor, içindeki organlar. Horoz farklı oluyor. Gidelim, gideyim yani. Şöyle şu köşeyi çok seven arkadaşlarım var. Orada sonlandırayım videomu. Kahvaltı yapmadım ya, çok halsizim. Kahvaltımı yapayım. Bir taraftan kahvaltımı hazırlayayım. Bir taraftan mutfağımın üstünü toplayayım ki kahvaltıdan sonra bir ağırlık çöküyor. Nane de katsam mı ki içine? Ben hiç nane katmadım kreplere. Güzel olur mu ki? Denemiş olalım. Denemekten bir şey olmaz. Denemiş oluruz değil mi? Gelince de toplamadan duramadım işte. Denemiş oluruz. Bir dahaki sefere katmayız. Şöyle iri yapraklılardan aldım. Biraz katayım. Şöyle. İnşallah şu üzümüm de beyaz üzüm verir. Çok heves ediyorum. Lahanaların tırtıllarını yok ettim arkadaşlar toplaya toplaya. Toplamayla bitmez dediniz. Ben bitirdim vallahi. Ahıra gidip gelirken her gördüğümü aldım. Çok da güzel oldular maşallah. Yeter de artar bile. Orada da birkaç tane çıktı ya. Onlarla yeter. Benden de bugünlük bu kadar arkadaşlar. Başka bir vlogda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Eski videolarıma da destek verirseniz arkadaşlar çok mutlu olurum. İzlemediğiniz o kadar çok eski videolarım var ki. Oradan da destek verirseniz çok mutlu olurum. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.